Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle bir şey yok. Kim biliyorsa yazsın buraya. Burada okuyacağım hepsini. Şenol Güneş ikide iki yapıp namağlup Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkarttıktan sonraki düşüşte, ki o düşüşün sebeplerini de hepimiz biliyoruz.
Yönetim.
Tamam, hepimiz biliyoruz. Şenol gitsin diye taglar açılmadı mı?
Tabii.
Herkes de bu kervana katılmadı mı?
Katıldı.
Bilic'i istemiyorsunuz. Şenol Güneş'i istemiyorsunuz.
Kalbimi burada bırakıp gidiyorum dedi adam.
Ya Sergen, ya Şenol Güneş ikide iki yaptı, üçte iki yaptı.
Sergen ya.
Bir tane istemediniz. Gitsin. Ya adam iki yapmış, üçte iki yapmış. Ya beş sene kredisi olması lazım ya.
Yok abi. Altı hafta dayanabildi.
Hemen gitsin. E gitti, Sergen geldi. Abdullah Avcı var arada. Hadi Abdullah Avcı zaten uymadı tene. Hani vücut dışarı attı. Tamam. Sergen geldi, adam şampiyon yaptı. O da gitti. Ya bunun sonu yok arkadaşlar.